Bugün yeni kiraladığımız okula gidiyoruz. Evet, Minu şeyimizi kiraladık ve gidiyoruz. Kediler konuşamaz ama bir anlarlar. Bak orada görünüyor. Yeni mağazamız hayırlı uğurlu olsun. Şu çantama da bir şey almıştım, haydi. Kutluyoruz bunu. Evet, burada okul kıyafetli. Ay, bunları giymeleri lazım. Benim odam şurasıydı. <clears throat> Buradaki elbisemi giyelim, tamam. Şimdi önce bir okulumuza bakalım. Yema sandık, kendimize yeni evde alırız. Burada mağaza var. Sen ne satıyorsun? Burada okul eşyası satıyor. Tamam tamam, sen sat. Haydi iyi günler canım. Dur. Ben gitmeliyim. Tamam. Evet, burası yemekhane. Yemekhaneci nerede? Ne süt? Tamam. Hamburger. Tamam. Başka bir yer yok mu? Yani o kadar kiraladım ya. Daha bir sürü para verdim bu okul için. Sınıfa bir bakalım. Burada hoca kıyafeti var. Evet. Burada para kutusu var. Şimdi bugün bir telefona bakalım. Ne var telefonumda? Şöyle bir tane bakalım. Buralara bir bakalım. Benim böyle bir tane hesabım var tam tamı. Buna bir tane takipçim var ve burada şeylerim var. Burada dinozorun üstüme binmiştim. Burada bir tane gülen yüz çekmiş. Bunda yeni odam 12 Büyükşehir ev kaktüs güzel. <clears throat> İyiyim. Ya çocuklar, dolabınızı kapatın. Yani vallahi ya. Bu kadar da sarraf yapmama. Bazı öğrenciler gidiyor yani. Burada şeyler var. Evet şimdi. 50 bilet mi? Niye geldi bu? Bilmiyorum, neyse. Şurada bir dükkana gelelim.
Dükkanda 280'e T evi satın alımı. Dur, T evimi o nedir? Bir bakalım, telefondan bir bakabiliyor muyum? Yani bakamıyorum. Onun için dışarı çıkmam lazım. Evet, şimdi biraz dışarı gidelim. Ya çocuklar, bir şeyinizi kapatın yani. Bugün de şuranın üstüne çıkalım yani. Neyse şimdi ben okulun bir tane fotoğrafını çekip atalım. Gönder. Tamam, çekersin, tamam. Güzel. Akışta paylaş. Bir şarkım var, günde bir şarkı. Like atalım. Evet, şimdi bakalım. T evi neymiş? T evi aha da burada. T evinin tam tamına 12 tane odası varmış. Çift katlıymış. Mobilyasını 200 mü, arazi yuvası birmiş. Şurada bakalım o ev neredeymiş? Şöyle ışınlanma özelliğimi kullanıyorum. Orada biraz evler var. Bu Süperstar. Benim eski kanalımda hatırlıyorsam. Dur. Ne? 560'ı da ben atalım. Haydi. Oo, uç. Uç. Ev ne güzelmiş. Balkonlu hem de. Biraz havuzlu galiba. Evi böyle, bu havuz mu? Evet, bu havuz. Bu da ne? Wow, güzel, bak güzel. Uçuyorum. Adam buraya düştüm. Başka evler bakın, başka nasıl evler var? Boyalanmış evler var. Dur, dur bir dakika. Benim ev uzaktan şey gibi görünüyor. Çok dandik görünüyor. Dup gibi. Şimdi evin içine girelim ve evin dışını ayarlayacağım. Ev dekorasyonları. Akşam. Ev vallahi şey gibi ya. Ev dışını göster. Bir şey var mı? Oyuncaklar var. Zeminler var. Yerler basit. Şömeller pencereler. Biraz pencere koyabilirim ama çok yer yok. Şömenin yanında bunlarmış. Aa.
Bak şimdi buldum bak. Ama sadece bir tane koyabiliyorum. İşte tablo. Renk nasıl olsa diyor yani. Mavi olsun. Dur dur. Kapı sarı. Kapı sarı olsun. Bu dışı da şöyle olsun. Çatısı da bir mor olsun artık. Hayır hayır, böyle güzel olmadı. İptal. Düzenlemeye devam et. Dur. Evin böyle kapısı mavi. Mavi ol. Sonrası sarı, tamam. Ve böyle yaparsak ne olur? Şöyle tamam. Kapı mavi, çatısı da yeşil. Tamam. Öde. Tamam şimdi. Çimenler değil. Tamam burası. Şimdi düzenliyoruz arkadaşlar. Bahçe. Bahçe şöyle bir tane çek ekleyelim. Evet. Şimdi şu. Dur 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 dur. Şöyle de oyuncaklardan ekleyemiyoruz. Evet arkadaşlar, güle güle. Hoşça kalın. Bay bay.